Adisyo benim ekip arkadaşım, en iyi dostum. Restoranımızın açılışına kadarki süreçte bilgisayar sektöründe faaliyet gösterdim. İşlerimiz rast gitmedi. Dolayısıyla birçok borca battık. Dükkanımızda biz ne yapacağız moduna düştük. Eşim zaten mutfakta başarılıydı. Hamarat bir kadındır. Buradan hareketle kafe yapalım istedik. Eşimin yine araştırmacı kişiliği ve yeni bir şeyler yapma arzusu sebebiyle farklı tatlar çıkarmaya başladı. Etraftaki esnaflar, çalışanlar talep de getirmeye başladı. Biraz yemek olayına girsenize, işte öğle yemeğimizi siz de yesek ya, Ayşe Hanım ne güzel yemekler yapıyor falan. Orada biz kafe restorana evrildik. Çok az miktarda, o zamanlarda zaten pek bilinmezdi. Paket servisi yapıyorduk. Ardından pandemi patladı. Pandemiden sonra zaten mecburen paket servise döndük bir süre. Mecburen döndüğümüz paket servis çalışmasından biz keyif aldık. Kendimizi sadece paket servise konsantre ettiğimizde çok daha keyifli çalıştığımızı, daha az yorulduğumuzu, daha verimli olduğumuzu fark ettik. Pandemiyi de bahane ederek kalıcı olarak paket servise döndük. dört yıl kadar önce başladık Adisyo'ya. Yine iş yaptığımız bir yazılımcı, onlar da Adisyo'yla bir işbirliği yapıyormuş. Mevcut kullandığım sistemi de biliyordu. Ve benim bilişim tabanlı olduğumu da bildiği için bana tavsiye etti. Aydın abi böyle böyle bir yer var, bulut tabanlı. O zamanlar bulut tabanlı ne olduğu da bilinmezdi neredeyse. Böyle bir uygulama var. Denemek ister misin? Tavsiye ederim dedi. Tabii olur, bir deneyeyim dedim. Görüştük. Çok hızlı bir kurulum yaptılar. Deneme süresi verdiler herhangi bir ücret almadan. Bu da hoş bir şey. Hem deneyebiliyorsunuz. Risk almadığım için denemekten e, imtiyaz etmedim. Denedim. Zaten deneme süresi bitmeden e, abone olacağımı anlamıştım zaten. Hemen abone olarak kaldığımız yerden devam ettik. Adisyo geldikten sonra çok daha hızlandı tabii bu süreç. Yani yaptığımız işleri açacak olursam o zamanlar sadece yemek sepeti vardı. Yemek sepetinden sipariş geldiğinde ek, yemek sepeti ekranına düşerdi. Onaylardık, çıktı alırdık. O çıktıyı sadece ben alırdım. Mutfağa henüz gitmiyor o aşamada. Kendi uygulamamıza tekrar ürünleri girerdim. Kaydederdim. Benden ve mutfaktan tekrar çıktı, çıkardı. İşleme alınırdı. Mutfaktan gelirdi, sevkiyata verirdik gibi. Yani orada aynı işi birkaç kere yapıyorduk Adisyo'dan önce. Ve ben daha mutfak işe başlamasına kadar ki süreçte ben daha giremediğim için sipariş onayladık ama daha ben sisteme giremedim, kendi sistemimize. O aşamada bazen yoğun oluyordum, masa müşteri oluyordu veya farklı sipariş daha geliyordu o arada. Bekletiyordum. beş on dakika beklettiğim dahi oluyordu. O süreç kayıptı. Bütün siparişler Adisyo ekranına düşüyor ve otomatik onaylanıyor. Ben sadece seyrediyorum ve diğer işlerime bakıyorum.
Otomatik onaylandığında, yani paketi hazırlayacağı son kuryeye vereceği o bölüme düşüyor. Bütün sipariş açıklamalarıyla. Mesela X platformdan ızgara köfte, çorba ve ayran siparişi geldi diyelim. Sipariş otomatik olarak onaylandığında sistem Adisyo şunu yapıyor. Bir kere bütün siparişi, bütün detaylarıyla komplesini bana basıyor. Bunu en son kontrol edecek, çıkışı yapacak kişiye basıyor. Izgara departmanına sadece köfteyi basıyor. Ayranı ve çorbayı oraya basmasına ihtiyaç yok. Onu ilgilendiren ürünler değil. Diğer tarafta çorbayı verecek olan departmana çorbayı basıyor. Çorbayı hazırlayan kişi çorbayı hazırlıyor. Köfteyi hazırlayan kişi köfteyi hazırlıyor. Bunlar birleşip hazır olduğunda paketleme departmanı, yani bizim son adıma geldiğinde ayranı ve diğer ihtiyaçları da eklenip tamamlanmış oluyor. Böylece kafa karışması ortadan kalkıyor. Herkes kendini ilgilendiren ürünleri hazır hale getiriyor. Güzellik orada. Yani bütün kocaman listeyi karma karışık olarak vermek yerine ilgili departmanlara sadece onların hazırlayacağı ürünleri önlerine çıkarmak çok hız kazandırıyor, hatayı önlüyor. Adisyo benim iş arkadaşım, iş ortağım gibi. Yani ben yokken de işleri yürüten genç, hızlı bir arkadaşım. Hızlı destek oluyorlar ki, o kadar hızlı çözüm üretiyorlar ki. Canlı destek olsun, telefon desteği olsun. Çok hızlı ilgileniyorlar. Uzaktan bağlanma yöntemiyle olsun, tarifle olsun. Hemen çözüyorlar zaten. Herhangi bir sorun yaşamadım diyebilirim. Çok hız kattı, çok rahatlattı. Daha çok kontrol etmemi, birçok istatistiki bilgiye erişmemi, analizler yapmamı. Dolayısıyla ben daha önceden de farklı yöntemlerle analizler, istatistikler yapıyordum ama bunlar zaten Adisyo yapıyor artık. Yani bu becerisi olmayan başka bir işletme Adisyo'yu kullandığında bunlara ilk kez kavuşuyor olacak. Onlar için çok daha eğlenceli olacaktır. Paket ortalaması ne? Aylık kazancı, aylık gideri, aylık geliri, ödeme yöntemlerine göre farklılıkları, kredi kartı ne kadar, nakit ne kadar, yüzde oranı, ticket'ın ne kadar vesaire gibi birçok detaya erişebiliyoruz. Restoranımın yoğunluk haritasını görebiliyorum. Ya hangi saatlerde yoğunluk daha fazla, hangi günlerde gibi detaylara girebiliyorum. Bu takvimime, vardiyalama sistemime vesaireye ışık tutuyor. Buna göre personel istihdam ediyorum, part time ya da full time. Dolayısıyla hangi saatlerde ben yoğunlaşacağımı zaten e, geçmiş aylara, geçmiş tarihlere bakarak öngörebiliyorum. Bunu eskiden tahminle yapardık, esnaf tarzı, kara düzen. Ha, bizim şu günlerimiz daha yoğundur. Belki de yanılıyorduk. Bence yanılıyorlar da. O kadar net bilgiye sahip olamayabiliriz. Dolayısıyla ben istediğim formatta, istediğim detayda bilgiler, raporlar alabiliyorum Adisyo'dan.
Herhangi bir yerden internet bağlantınız olduğu sürece cep telefonundan, tabletten, notebook'tan herhangi bir yerden kullanabileceğiniz bir altyapıda bulut sistem bu zaten. Uzaktan her şeyi yapabiliyorsunuz. Buna örnek ben mesela bir vakit dışarıdaydım. Dışarı çıkmam gerekti. Normalde siparişleri şunlar bunları ben alıyorum. Masa başında yönetimde ben duruyorum işimin başında. Diğer arkadaşların çok tecrübesi yoktur bu konuda. Her şeyi kendim yapmaya bayıldığım için. Dışarı çıkmam gerekti. Bir süre sonra yeni başlamış olan eleman aradı beni. O arada telefonla sipariş gelmiş. Tabii yeni arkadaşımız Adisyo'ya girmeye falan endişe ettiği için, korktuğu için, bilmediği için kara kalem, kara düzen not alarak siparişi almış. Beni aradı. Abi bunu nasıl gireceğim Adisyo'ya, şimdi ne yapacağım ben bunu, nasıl ilerleyelim, nasıl gidelim telaşındaydı. Dur dedim, sakin ol, bir saniye bekle. Hoparlörü aldım, Adisyo'ya girdim. Ne istemişti? Şu, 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 oradan girdim. Kim, telefonu neydi? Şu, şu. Telefonu girdiğimde zaten cari hesabı önüme geliyor. Şu muydu, şu adres mi dedi. Tamam, evet dedi. Ödeme şekli neydi? Şu. Kaydete bastım. Aa abi yazıcıdan sipariş çıktı ya, oldu bu falan dedi. Evet dedim, oldu. Nasıl oldu ki abi falan. Ben uzaktan da hallediyorum, merak etme dedim. Böyle keyifli, güzel bir anıydı. Mesela ben yine bir kısa süreli bir tatildeydim. Her günün sonunda ben muhtelif verileri Excel'e kaydederek farklı raporlar alırım. Tatildeyken de o gün sonlarını alamayacağım diye bir derdim yok. Her akşam gün bittikten sonra kahvemi içerken raporlar sayfasına girip sonuçlarını görüyor. O günkü ciroyu, o günkü satış yöntemlerini, miktarlarını, ödeme yöntemlerini hepsini hem görüyor hem not alabiliyordum. Dolayısıyla ben uzaktayken de anlık veya günün sonundaki bütün raporlara erişebiliyorum. O çok keyifli bir şey. Yani uzaktan sipariş alabiliyorum kısmının basitliğinden her şeyi yönetebilirim kısmına kadar gidiyor bu kullanımı. Yeni fikirlere çok açıklar. Kayda değer görüyorlar bizim fikirlerimizi. Bunlar da hoş bir şey. Yani en iyi biz biliriz modunda değiller. Saygıyla dinliyorlar, değerlendiriyorlar. Yapılabilirliğine göre bu yeni fikri anında hayata bile geçirebiliyorlar. Böyle örneklerinde oldu. Çok güzel geliştirdiler kendilerine. Yani şurası şöyle olsa mıydı gibi bir fikir attığımda bir süre sonra olduğunu bana da bilgi veriyorlar. Nefis olmuş diyorum. Bu, bu hali çok daha güzel. Dolayısıyla her geçen gün yeniliyor ve güncelleniyor. Henüz Adisyo'yu denememiş olan işletmelere tavsiyemdir. Denemenizden bir zarar olmaz. Çok hızlı kuruyorlar. İşletmenize kurdurun, deneyin on beş gün. yüzde doksan dokuzunun devam edeceğine ben eminim tüketici olarak. İşlerindeki enerji ve güzellik devam etsin, yeniliklere devam etsinler. Başarılarının devamını diliyorum.